Fortune zaten ayrı bir kafa, onu hiç düşünemiyorum.
Neyse dur dur dur. Tamam kardeşim, müsaade verin. Ben klandan çıkıyorum. Bu klandan çıkayım. Mustafa. Nasıl yani, bekle biraz.
Yasin abi.
Efendim.
Bir özelden mesaj atar mısın?
Bir dakika. Nasıl yani 0'a 0?
Aynen öyle. Al F9'u. Al F9 abi.
Ya bir dakika. Ya bir dakika. Buyur, kim benimle aynı odaya girmek istedi? Emir sen miydin?
Ne abi?
Bekle.
User was moved out of your channel. Left your channel. User joined your channel. Buddy joined your channel.
Tamam, F9 al. Yok. Tamam. Ya sen F9'u al bakalım. Yolla bir.
Bir dakika, bu öbür TS'de bir VS ayarlayayım.
Yasin abi.
Efendim?
Abi senin 10-15 dakikalık hattına bir şey demiyorum. Abi adamlarına bir şey söyle, hadi kolay gelsin.
Tamam tamam.
Kul hakkına da girmesinler abi. Hadi kolay gelsin.
User disconnected from your channel.
Kul hakkına girmesin derken
Kan bir dakika, ben VS ayarlayayım.
Tamam Mustafa, F9'u al. Koş at işte bir yere. Destek.
abi bir dakika susun. Z Asgard hile değil miydi abi? Bizde kolde kaçmadı mı? Adamlar Z Asgard'ı yenmişler. 6-1. Ondan sonra The Amazing diye bir klan var. Zeppelin'de ölüm oyunu atmışlar.
Buddy left your channel.
Adamlar çıkmış. Full 6-0 yani. 6-1, 6-5, 6-0. Şunlara bak.
Var var bir durum var.
0'a 0 kazanmışlar.